Soruda bize sekiz çarpı sekizlik birim karelerden oluşan satranç tahtasından bahsetmektedir. Satranç tahtası şekilde olduğu gibidir. E, atın hareketleri ve şahın hareketlerinden bahsetmiş bize. Atın hareketleri L şeklindedir. Yani iki sağa bir yukarı şeklinde. Mesela burada olsun iki sağa bir yukarı veya iki yukarı bir sağa, iki bir yana bir bir yana şeklinde ilerleyen bir at hareketleri var. Şahın hareketleri ise bulunduğu karenin etrafındaki tüm karelere birer hamle gidecek şekilde. Örneğin buradaysa birer çapraza yukarı hepsine gidebilir. Buna göre satranç tahtasının köşesinde bulunan atın aynı L hamlesiyle üç defa gittiği yolu diye söylemiş bize. Atı maviyle gösterirsek başlangıçta burada olsun. Aynı L harfi olduğu için fark etmez ne tarafı olduğu. iki yukarı bir sağ yapalım. iki yukarı bir sağ. Birinci hamlede at buraya gelir. İkinci hamlede bu kısma gelir. Üçüncü hamlede bu kısma gelir. Aynı L harfini uygularsak. Şimdi şaha geçelim. Şah da aynı köşede bulunuyor. E, atın bulunduğu yere en az kaç hamlede gider? Normalde değişik hamlelerde gidebilir. En az olduğu için biz mümkün olduğu kadar çapraz şekilde ilerlemeye çalışacağız. Çapraz ilerlersen birinci hamle burası en az olması için. İkinci hamle burası. üç bu kısma gelir. Daha sonra yukarı çıkmamız lazım. Dördüncü hamle, beşinci hamle ve altıncı hamlede yan yana gelmiş olurlar.